Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PlayStation 4'te nasıl video atarsınız bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce şahare tuşuna basıyorsunuz. Şuradaki bakın. Şu şahare. Tıklıyorsunuz. Sonra buradan hemen paylaşım ve yayın ayarlarına tıklıyorsunuz. Buradan ilk önce video klip uzunluğu diyorsunuz. Bu sizde 15 dakikadır. Ben 60 dakika yaptım. Sonra arkadaşlar ses paylaşım ayarlarına gidiyorsunuz. Bunların üçünü de açın. Sonra arkadaşlar yani oyununuza giriyorsunuz. Ben şimdi FIFA'ya gireceğim. Girdim bakın. Şimdi arkadaşlar şu işaret tuşunu iki kere basınca buradan bakın şu işaret çıkacak. Bu işaret çıkınca yayınınız başlamış demektir. Ve istediğiniz zaman durdurabilirsiniz. Ama şöyle bir kötülüğü var arkadaşlar. Bu şeyin herkes böyle yapıyor. Ana menüye yani şu PlayStation düğmesine bastığınız anda kaydınız silinir ve gider. Sonra durdurmak istediğinizde de işaret tuşuna iki kere basıyorsunuz. Ve video klip kaydedildi diyor. Sonra işaret tuşuna tekrar bir kere basıyorsunuz. Buradan video klip diyorsunuz. Bakın oradaki. Zoom yap biraz kanka. Bakın. Şuradaki video klip diyorsunuz. Tamam, zoom'u kaldırabilirsin. Şimdi arkadaşlar video klipe tıklıyorsunuz. HD efektiyle çekmeyin.
Ve şurada yazıyor.
Hadi bakın böyle açılıyor. Sonra arkadaşlar YouTube'u yüklüyorsunuz veya YouTube'la ilişkilendiriyorsunuz. Onu da göstereceğim birazdan. Böyle bir şey çıkıyor. İlk önce arkadaşlar seçimi değiştir diyorsunuz. Yani bir sürü videonuz varsa hangisini atacaksınız onu diyorsunuz. Eğer ki şey yapacaksanız, kırpmak istiyorsunuz mesela çok uzun bir video. Kırp diyorsunuz. Sonra bakın böyle bir şey çıkıyor. 10 saniyelikler falan. Bunlar benim videom 5 dakikadan fazla olursa oluyor videonuz. Ama şu anlık yok. Ben bunu zaten çekmiştim. Sonra arkadaşlar video kırpılıyor diyor. Sonra arkadaşlar eğer ki tamam videonuzu paylaştınız. Ama illaki videonuz gelmiyor, yüklenmiyor diye merak ediyorsunuz. Yani yükleniyor merak ediyorsunuz. Zoom yap kanka. Bakın şurada şöyle bir işaret var. Ve üçgen var. Altında iki nokta nokta var.
Diğer videolarda yok.
Evet, çünkü onlar atılmamış video. O yükleniyor demek ve o yoksa siz çekememişsinizdir veya o video yüklenmiyor demektir. Sonra tekrar şahareye basıyorsunuz.
Şahareye basıyorsunuz arkadaşlar bir kere. Böyle şahare şuradan. Sonra bu kadar herhalde. Aynen bu kadar arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Yani GTA videomda. En yakın zamanda GTA videosu çıkacak. Ve bu arada size bir şey göstermeyi unuttum. Ayarlara gidiyorsunuz arkadaşlar. Ay pardon, ayarları değil. Işaret tuşuna tekrar basıyorsunuz ama da işe yaradı. Bu. Sonra arkadaşlar buradan paylaşım ve yayın ayarları diyorsunuz gene. Sonra bakın yayın şey var. Bakın diğer hizmetlerle ilişkilendir. Buradan YouTube'u seçiyorsunuz. Buradan YouTube şeyinizi falan filan soruyor. Bakın yükleniyor diyor. Buradan böyle Gmail'inizi falan filan giriyorsunuz. Tabii ki ben girdiğim için şimdi yapmayacağım. Buradan çıkıyor zaten, siz yaparsınız. Bakın dur göstermeyeyim Gmail'imi. Böyle bir Gmail çıkıyor arkadaşlar. Sonra bu kadar. Ve arkadaşlar şu şahane düğmesi kontrol tipini sakın sakın değiştirmeyin. Yoksa videonuz olmaz. Ve şunu da şey yapmayı unutmayın sakın. Şu 15 dakikadan 60 dakika yapın. Yoksa 15 dakika çektikten sonra videonuz gider. Ve bu arada istediğiniz zaman durdurabiliyorsunuz. Onu göstermiştim zaten. Ama 60 dakikaya geçerse kendisi gidiyor videonuz ve siliniyor. Ve ana menüye çıkmayın. Sakın sakın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Benden bu kadar. Biraz kanka zoom'u kaldır ve bu kadardı video. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bye bye.